Merhaba, benim adım Berin. on yaşındayım. Bingöl'de yaşıyorum. Sarayiçi İlkokulu'ndayım. dördüncü sınıfa gidiyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum. My name is Berin. I am ten years old. I am in the fourth grade in I M K B Sarayiçi Project School. I am very happy to be in this project.
Merhaba, ben Eren.
Bye.
Dördüncü sınıf öğrencisiyim. Projeye katıldığım için çok mutluyum. My name is Eren. I am ten years old. I am in the fourth grade in I M K B Primary School. I am very happy to be in.
Benim adım Muhammed Sabri. on yaşındayım. Bingöl Sarayiçi İlkokulu'nda dördüncü sınıfa gidiyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum. My name is Muhammed Sabri. I am ten years old. I am in the fourth grade. I am K B Sarayiçi Primary School. I am very happy to be in this
Merhaba, benim adım Yusuf Talha. on yaşındayım. Bingöl Sarayiçi İlkokulu'nda dördüncü sınıfa gidiyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum. My name is Yusuf Talha. I am ten years old. I am in the fourth grade. I am K B Sarayiçi Primary School. I am very happy to be in this project.
Merhaba, benim adım Meryem. dokuz yaşındayım. Bingöl Sarayiçi İlkokulu'na gidiyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum. My name is Meryem. I am nine years old. I am in the fourth grade in I M K B Sarayiçi Primary School. I am very happy to be in this project.
Merhaba, benim adım Dilba. on yaşındayım. Bingöl Sarayiçi İlkokulu'nda dördüncü sınıfa gidiyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum. My name is Gülba. I am ten years old. I am in the fourth grade. I am K B Sarayiçi Primary School. I am very happy to be in this project.